Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimizle birlikte İnkılap Tarihi dersi ikinci dönem birinci yazılıya altıncı videomuz olması lazım. altıncı video ile hazırlık yapıyoruz. Diğer videoları da mutlaka izleyin ki yazılarınıza güzel bir çalışma yapabilin. Soruları hazırlayan sosyal bilgiler nokta biz sitesine çok teşekkür ederiz. Linki açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek sözü uzatmayalım ve yazılı kağıdımıza geçelim. Mutlaka diğer videolarda izleyin arkadaşlar. Emin olun bir tanesi karşınıza çıkacak. Söz veriyorum ki yüksek notlar alacaksınız. Hadi o zaman başlayalım. Önce siz cevaplayın, sonra benden çözümü dinleyin. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın Osmanlı Devleti'ni hukuken yok saydığı maddesini yazınız. Bakalım Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda alınan kararlardan bazıları şunlardır. Türk ve Yunan kuvvetleri arasında silahlı çatışma sona erecek. Burada Osmanlı'nın hukuken yok sayılması çıkmaz. Savaş bitecek diyor. Yunanlar Doğu Trakya'yı Meriç Nehri sınır olmak üzere anlaşmanın yürürlüğe girmesini izleyen on beş gün içinde boşaltacak. Bu Doğu Trakya'yı kurtardığımız maddedir. İstanbul'u yok sayma burada gözümüze çarpmadı. Geldim maddeye. İstanbul ve Boğazlar kime bırakılacaktır? T B M M'ye. Arkadaşlar işte şu madde İstanbul hükümetinin, fazla çizdik özür dilerim, hemen düzeltiyorum. Tekrar çiziyorum. İstanbul ve Boğazlar T B M M'ye bırakılacaktır maddesi İstanbul hükümetinin yok sayıldığı maddedir. Çünkü İstanbul kimin başkenti? Osmanlı'nın. Peki Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul'u kime bırakmışlar? T B M M'ye. Bu ne demek? Ben Osmanlı'yı yok saydım demektir. O yüzden diğerlerine bakmamıza gerek bile yok. Birinci sorumuzun doğru cevabını buraya işte o maddeyi yazabilirsiniz. Ben kısaca işaretledim ve geçiyorum. Birazcık kaytardım bu soruda. Yazmadım. İkiye geldim. T B M M Barış Konferansı'nda ikilik çıkmaması için hangi tedbiri almıştır? İtilaf Devletleri Lozan'da düzenlenecek Barış Konferansı'na hem T B M M hükümetini hem de İstanbul hükümetini davet etti. İstanbul hükümetinin konferansa davet edilmesi T B M M tarafından tepkiyle karşılandı. Çünkü Barış Konferansı'nda ikilik çıkmasını lehimize karar alınmasını engelleyebilirdi. Hatırlayın, buna benzer bir olayı Londra Konferansı'nda da yapmışlardı birinci İnönü'den sonra. İki tarafı da çağırmışlardı ve orada Tevfik Paşa önlemişti bu ikilik çıkmasını. Bu sefer T B M M işini şansa bırakmıyor. Lozan'a giderken bu ikiliği kaldırmak için ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Saltanatı kaldırıyor. Saltanatın kaldırılması bu inkılabı yapıyor. Dolayısıyla İstanbul hükümeti artık yok. Lozan'a kim gidecek? T B M M gidecek tek başına. İkilik çıkmaz işte. Saltanatın kaldırılması Lozan'a giderken bu ikiliği ortadan kaldıran, problemi ortadan kaldıran yeniliktir diyebiliriz. Geldim üçüncü yazılı soruma. Diyor ki aşağıda Atatürk ilkeleriyle ilgili bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerin öze, öncelikle hangi ilkeyle ilgili olduğunu yazınız. Öncelikle hangi ilke diyor, dikkat edin. Yönetme yetkisi yani egemenlik millete geçmiştir. Milli egemenlik, anahtar kelimeyi hatırlayın derslerimizden. Milletin egemenliği diyorsa kesinlikle cumhuriyetçilik vardır arkadaşlar.
Cumhuriyetçilik. Kişinin mensup olduğu milleti sevmesi onun için çalışmasıdır. Mensup olduğumuz millet Türk milleti. Türklüğü sevmesi. Yani o zaman ben buraya ne diyebilirim? Milliyetçilik diyebilirim. Peki devam ediyorum. Devlet düzeninin dine göre değil, akıl ve bilime göre yönetilmesi, akıl ve bilim diyorsa ve dine göre değil diyorsa laikliktir. Devletin ekonomik faaliyetler içinde bulunması, devlet ekonomiye katılıyorsa ben buradan tabii ki de ne alırım? Devletçilik alırım. İlerleme sağlamak için yapılan yenileşme ve modernleşme çalışmaları, yenilik, modernlik diyorsa inkılapçılık alırım arkadaşlar. Ve en sona da zaten eşitlik ve halkın yararına olmak var. Buradan da halkçılık diyebilirim ve böylece üçüncü yazılı sorumu da tamamlamış oluyorum. Geldik yazılı kağıdımızın dördüncü sorusuna. Yaşanan bu sorunlar hangi yenilik ile çözüme kavuşturulmuştur? Devletin adı ve rejiminin henüz belirlenmemiş olması. T B M M Başkanı'nın devlet ve hükümet başkanı olması nedeniyle devlet başkanlığı sorunu yaşaması. Bakın hem devlet başkanı hem de hükümetin başkanı. Meclis hükümeti sistemi nedeniyle hükümetin kurulmasında zorluklar yaşanması, Fethi Bey hükümetinin istifası ve yeni hükümetin kurulamaması nedeniyle hükümet bunalımı. Şimdi arkadaşlar bakın burada ortaya bu problemleri çıkaran şey aslında neydi biliyor musunuz? Saltanatın kaldırılmasıydı. Şimdi saltanat kaldırılınca yönetim sistemi gitti. Saltanat kaldırılınca padişah gitti. Yani devlet başkanlığı sorunu ortaya çıktı. Saltanat kaldırılınca hükümet kim olacak, nasıl kurulacak, bu problem ortaya çıktı. Şimdi bu evet. Peki bana neyi soruyor? Hangi yenilik ile çözüme kavuşturulmuş soruyor. Ben size nedenini anlattım. Çözüme kavuşturulmasını da hemen açıklayayım. Hangi yenilikle biliyor musunuz? Cumhuriyetin ilanı ile tüm bu sorunlar çözülmüştür. Sırayla gidelim mi? Bir kere devletimizin adı belli oldu. Türkiye Cumhuriyeti. Rejimi belli oldu. Cumhuriyet. E şimdi devlet başkanlığı sorunu çözüldü. Cumhurbaşkanı ve başbakan diye makamlar geldi. Meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçildi. Bak işte demek ki hükümet de artık hızlıca kurulabiliyor. Hükümet krizi de bitti. Demek ki bu yenilik tabii ki de Cumhuriyet'in ilanıymış. Geldik yazılımızın beşinci sorusuna. Mecelledeki haklara bakarak Türk Medeni Kanunu'nun kadınlara hangi haklar verilmiş olabilir yazalım. Mecelle, e, Osmanlı Devleti'nde Mecelle adı verilen bir medeni kanun uygulanıyordu. Fakat bu kanun toplumun ihtiyaçlarını karşılamakta yetersiz kalıyordu. Bunun üzerine İsviçre Medeni Kanunu Türk toplum yapısına uygun hale getirildikten sonra medeni kanun olarak kabul edildi. Medeni kanun ile aile hukuku çağdaş kanunlara göre yeniden düzenlendi. Kadınların hakları yasal güvence altına alındı. Toplumsal hayatta ve çalışma hayatında kadın erkek eşitliği sağlandı. Peki karşılarına aslında before after yapacağız. Erkeğin boşanma hakkı mecellede vardı, kadının yoktu. O zaman kadınlara da kadınlara da boşanma hakkı. Kadınlara da boşanma hakkı geldi. Dikkat edin bak burada erkeğinki kaldırılmıyor. Kadınlara da geldi. Yani kadın erkek eşitliği. Dini nikah vardı. O zaman neye geçilecek? Resmi nikaha geçilecek arkadaşlar.
Mirasta eşitlik yoktu. O zaman gelecek şey tabii ki de mirasta eşitliktir. Kadın ve erkek mirastan eşit pay alır. Çok eşlilik olabiliyordu mecellede. O zaman burada da ne olacak? Tek eşlilik olacak. Yani Türk Medeni Kanunu kadınlarla erkekleri bu alanlarda eşitledi. Bir alan hariç siyaset alanı, siyasi alanda bir şey yok. Seçme seçilme hakkı Medeni Kanun'da yok arkadaşlar. Dikkat edelim. Geldik yazılımızın altıncı sorusuna. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü doğrultusunda hangi kurum açılmıştır? Büyük devletler kuran atalarımız büyük ve kapsamlı uygarlıklara da sahip olmuşlardır. Bunu anlamak, incelemek, Türklüğe ve dünyaya bildirmek bizim için bir borçtur. Yani aslında tarihimizin ne kadar derin araştırılması ve duyurulması gereken bir tarih olduğunu söylüyor. Gerçekten de çok doğru. on altı tane büyük devletimiz var Türk devletleri arasında. Mustafa Kemal bunun için bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Tarih Kurumu'nun açılmasını emretmiştir. Bu da milli kültürümüze verdiği önemi gösterir. Arkadaşlar yazılımızın yedinci ve son sorusundayız. Hemen geldim. Buna göre kabotaj kanunu hangi ilke ile ilgilidir? Hemen bakalım, açıklayacağım. Üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemizde kapitülasyon anlaşmalarının etkisiyle deniz taşımacılığı ve ticareti yabancıların eline geçmişti. bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altıda yürürlüğe giren kabotaj kanunu ile Türk karasularında yolcu ve yük taşıma hakkı, bak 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 ipucu geldi. Yolcu ve yük taşıma hakkı kime verildi? Türk vatandaşlarına ve Türk bayrağı taşıyan gemilere. Yani aslında devlet burada kendi vatandaşını korumuş oldu. Yani Türklüğü korumuş oldu. Dolayısıyla bağımsızlık adına bir hamle yaptığı için, çünkü bak biz aslında orada denizlerimizi kaybetmiş oluyoruz. Bağımsızlık adına bir hamle yaptığı için bu kabotaj kanunu kesinlikle milliyetçilik olur sevgili arkadaşlar. Bazı öğrencilerimiz hocam işte Türk halkını düşündü, o zaman halkçılık olmaz mı diyecektir ama halkçılık da eşitlik olması lazım. Burada bir eşitlikle ilgili bir şey yok. Daha çok Türklüğü düşündüğü için, Türk denizcilerine bu imkanı verdiği için milliyetçi, yani kendi vatandaşını düşünmüş oluyor. Kendi milletini düşünmüş oluyor. O yüzden de milliyetçilik diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, böylece yedinci sorumuzu da hallederek yazılı çalışmamızın sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur diyerek büyük ekranıma geçeyim ve kapanışımızı yapalım. Bundan önceki videoları mutlaka izleyin. Bundan sonra bir video daha yapacağım. Onu da izleyin ki tam anlamıyla hazır olun ve yazılılardan yüz alın. Hepinizi yorumlarda yüz aldım hocam yorumları yazmaya bekliyorum inşallah. Hadi bakalım, başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.